Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında yeniden yepyeni bir Brawl Stars. Bu sefer ilk kez Brawl Stars çekeceğim arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında Brawl Stars'ta. Eğer izlenirse daha fazla izlenmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz zaten, onu söylemeye şey yap. Brawl Stars'a başladım arkadaşlar. Hesap hesap oluşturdum kendime. Supercell diyor. Supercell diyor arkadaşlar. Supercell pardon. Supercell diyor. Onu nasıl yaparız? Yani yorumlarda bana biraz öğretin. Ben fazla bilmiyorum arkadaşlar. Güçleri toplu falan diyor. Şimdi başlayalım bakalım. Neymiş bu? Bu ne, ne bu? Güçlü mü? Abo. Bakayım. Şöyle şunu kırıyoruz. Can veriyor lan. Lan bunları alalım lan. Ama alan var. Bu arada ilk kez oynuyorum arkadaşlar. İlk kez değil oynadım, daha önce bir kere denemiştim ama. Yani birbirlerini yediler. Hmm. Bir Shelly'yi geliştirelim ya. Neyse onu yaparız sonra. Bunu kullanalım ya. Seç bunu deneyelim abi. Ne var? Hepsi kapalı anasını satayım. Kupa. seksen kupa kaç kupayı? on kupayız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım arkadaşlar nasıl oynayacağız. Ha. Hesaplaşmadan başka bir şey oynayamıyoruz ki zaten. yüz elli kupa olmamız lazım. Aman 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 aman. Şimdi düşürdü pezevenk. Lan nasıl ölmüyor? Kaçıyor benden ya.
Gel. Heh. Kaç o benden. Oy, çok fena max'tı. Fena max'tı. Zaten ilk defa bilmiyorum ki fazla arkadaşlar ya. Bilsem söylerim zaten. Yani iki tane kartım var anasını satayım ya. Başka bir şey yok yani satayım. Yeni kostüm ha. Fazla bilmiyorum ona göre yani. Hiç bana öyle bilmiyor demeyin. Başka kartımız yok arkadaşlar. Başka kartımız yok. Shelly iyi şu an ya. Nikita geldi. Nita'ymış o. Yüksek hasar. Bakıyoruz arkadaşlar, yapıyorum işte ya. El Primo alacağız. İyi. Ya ben para yok bende kardeşim ya. Onları geçeceksin şunu bir. Deneyelim lan bir kere. Ne o ne? Bir yıl oynayak. Hadi bakalım. Ay, bunu deneyelim bir ya. İmparator Kral Eke. Selamlar olsun arkadaşlar. Allah kahretsin, ölüyoruz. Puh, yenildik bu sefer. Eksi bir. Belda. Bununla oynayacağım, bana ne? Yeneceğim. Hadi bakalım. Gel lan buraya. Heh, seni aldım. Yeter ya. Nefes alalım arkadaşlar.
Alan dışı kalmayalım. Gel ne koyayım. Biraz korkak oynuyorum. Oy çok iyiydi. Gel amına. Çok fena. Güzel. Artı on. Çok az kupa veriyor. on ne ya? Sandık açma yok mu artık? Yani. Hmm. En iyisi bu abi ya. Bunu beğendim arkadaşlar. Bir de elmas kapmaca oynayalım. Bu da güzel. Ben onu biliyorum ya. Araplar geldi. El Primo yok bende. Allah. Dikkatli olalım. En çok elması kapan.
Ben de. Hmm. Evet. <laughs> Bin artı. Evet. Dükkan. Hmm. Hmm. Öyle bir oyun. Bir, bir elde. Oynayalım ya. Üç level yapalım bari. Beğendim oyunu arkadaşlar ya. Bayağı iyi bir oyun. Yani bakacağız şimdi nasıl şey yapılıyor. Oynuyorum valla. Fazla bilmiyorum yani arkadaşlar Brawl Stars bakalım. Abi bu, bu video bu izlenirse bunun devamı gelecektir arkadaşlar bu şey. Vay be, bunda da mı aynı sorun amına. Ay, ondan kapacağım. Ay. Hı hı. Savaşın yiyin lan amca. Ananı satayım, bana geliyorlar. Vay be, attı yine de amına. Aman yarabbi.
Canım var lan. İlk kez bak ne diyeceğim bu arada. Kazandım arkadaşlar. M V P bu sefer benim.
Increíble! Let's go get him.
Aç.
Just won't miss it.
Bunu oynarız arkadaşlar. Neyse. Bu videoyu kapatayım arkadaşlar. Like atıp abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bu, bunu, bu videonun devamını, bu Brawl Stars videoların devamını gelmesini istiyorsanız like'a basın. Like'a abone olun arkadaşlar. Neyse ben kapatayım. Like atıp abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Discord adresini yaz, at, atacağım aşağıdan. Discord adresine gelin. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Dur.